Evet sevgili izleyiciler, bir Kayseri Gündemi programı ile karşınızdayız. Bugün Engelliler Kulaç Atıyor projesini konuşacağız. Onun için e, hem milli takım e, futbolcusu hem de ampute futbolcusu hem de yüzme antrenörü Feyyaz Gözaçık yanımızda. Hemen onun yanında Murat Emre Yıldız var. Diğer tarafta Fatma Köse ve Zekiye Bölükbaşı var. Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Evet Murat, sen de hoş geldin. Evet Fatma, sen de hoş geldin.
Hep diyor.
Zekiye de sen de hoş geldin.
Başarı.
Evet. Bugün e, aslında çok özel e, sporcularımız var.
Evet,
Evet Feyyaz Hocam, e, amputeden dün aslında çok kötü bir galib, mağlubiyet aldınız ama dört sıfırlık bir mağlubiyet var.
evet.
Hem amputede uğraşıyorsunuz, hem milli takımdasınız. E, ampute milli takımındasınız, hem yüzme antrenörlüğü yapıyorsunuz, kayak yapmaya çalışıyorsunuz.
Yüzme antrenörlüğü.
Öncelikle sizden dinleyelim. Öğrencilerimiz, özel öğrencilerimize bu proje ne zaman başladı? Projenin adı nedir?
Ee, bu projemiz geçen sene başladı. Ee, projemizin ismi Engelliler Kulaç Atıyor. Ee, kulaçla engellileri kaldırıyoruz anlamında bir proje yaptık. Ee, bu projemizde özel sporcular, yani Down'lu çocuklarımız vardı. Ee, bu çocuklarımızdan da seçtiğimiz işte Fatma'dır, Zekiye, Murat, bu çocuklarla yol almaya çalıştık. Şu an e, bunun üzerinden iki sene geçti. <clears throat> İki senede de bayağı bir yol kat ettiğimizi düşünüyorum. E, bu da benim için mutluluk, sevindirici, güzel bir...
İlk başladıklarında nasıl başladılar? Geçen senelik daha aslında yüzme sporuyla yeni tanıştılar sayılır. Yani bir buçuk senede neler yaptığınızı daha sonraki belki sorum olacak ama ilk başladıklarında herhalde yüzmeyi bilmiyorlardı.
Evet. Aynen. E, ben daha önce e, futbolda da antrenörlük yaptım. Yani yüzmede benim okul çıkışı uzmanlık dalım. Hani daha önce Down'lu çocuklarla çalışmadım.
Evet.
E, Fatma Gil, Murat e, ilk oldu bu. İlk Murat suya geldiğinde beni suya atmaya çalışıyordu yani. İlk gayesi oydu.
<laughs> Oydu.
Onunla mücadele etmeye çalışıyorduk.
Biraz atmayacağım ben.
E, Zekiye, Fatma olsun, e, ilk başta sözümüzü geçirmekte zorlanıyorduk ama daha önemli ilerleyen zamanlarda artık bunu evet Biraz e, kendi karakterimin dışına çıktım <laughs> ister istemez.
Dis- disiplinli bir çalışmaya döndü. Evet.
Çünkü bu şekilde davranmam lazım. E,
Ama başarıyı da elde ettiniz. O, o önemli olan da o e, başarının elde edilmesiydi, değil mi?
evet. Yani başarının elde edilmesi güzel. Bu çocukların yüzmesi güzel. Yani e, şu an bir anket yapsak belki Kayseri'de binlerce kişi yüzmeyi bilmiyordur.
Evet.
Ama bu çocuklar, e, özel çocuklar yüzmeyi biliyor.
Özel çocuklarımız biliyor. Hemen
Ve müsabakalara katılıyorlar yani.
Evet, hemen Murat'a dönelim. Evet Murat, seni tanıyalım. Kaç yaşındasın? Yüzmeye ne zaman başladın?
İyi, iyi başladı. Güzel. Ben Fener Hoca'yı çok seviyorum. Şeyi, havuzlar, antrenmanlar iyi. Ondan sonra eğitimde cumartesi başladık yeni. Ondan sonra iki Fatma'yı e, e, Antalya araya gittim, memnun olduk. Yarışa katıldık, biz de orada gittik sonra.
Madalyayı ne zaman aldın?
Madalya aldık.
Ne zaman aldın Feyyaz Hocam?
E, Alanya'da bir bölgesel şeye gittik, yarışmamıza, yüzme yarışmamıza.
Evet.
Orada kendisinin üçüncülüğü var. O zaman aldık bu sene içerisinde.
Türkiye Şampiyonası'na katılacak mı bu çocuklarımız?
Bu çocuklarımız işte Alanya'da ilk bölge yarışmaları yapıldı. İç Anadolu bölgesi, Ege bölgesi anlamında. Biz İç Anadolu olarak katıldık. Oradan elemeye geçtik. Elemeye geçtik. Ee, geçen haftalarda orada da Türkiye Şampiyonası vardı. Oraya hak kazandılar işte. Ee, orada da ilk müsabakamızdı bu Türkiye Şampiyonası adına. Bence önemli bir başarı çocuklar adına. Benim için en önemli başarı bunların tabii e, sosyal aktivite içerisinde bulunması. Bu da ayrı bir mutluluk verici zaten. E, orada da dediğim gibi ilk senemizde beşinci, altıncı olmaları benim için önemli yani. Bir antrenör olarak.
Evet, hemen Fatma'ya geçelim. Fatma, seni tanıyalım. Kaç yaşındasın?
Ben seni yirmi.
Tamam. Ne, e, ne zamandır yüzüyorsun? Ne zamandır bu yüzme sporuna devam ediyorsun? Ne zamandır?
Mesela e, Cuma.
E, Feyyaz Hocam, e, Fatma da mı bir senedir e, yüzmeyle uğraşıyor? Biz
Fatma da bir buçuk sene, iki seneye yakın civarda yüzmeyle uğraşıyor. <clears throat> Zekiye de aynı şekilde. Hepsi hemen hemen aynı zamanlarda başladılar.
Aynı. E, Fatma, madalyayı nereden aldın? Madalyalarım var. Bak gö- bir göster izleyicilerimize. Evet.
Bana koşma, şu
Yüzmede.
cümle, o sonra Yüzü yaptım. Sonra yedim. Sonra e,
Biri biri koşmadı. Yani biri e,
benim koşma.
Atletizm, evet.
atletizmden aldı. Diğeri, diğerini de yüzmede kazandığı bir başarı.
Yüzmeden, evet.
Yirmi.
Tamam. Hemen e, bir daha döneceğim Fatma'ya ama Zekiye'yi tanıyalım. Zekiye, sen kaç yaşındasın?
E yirmi.
yirmi yaşındasın. Senin de madalyaların var. Nerede aldınız o madalya?
Bu yüzmeye gidiyorlar. Yüzmelerle. Öbür üçüncü şeyi yendim. Yüzme şeye gidecekler. Hastaneye gidecekler ben. Ayas Hocam, Murat, Fatma, ben. İşe gidecek ya. P S'ye gidecekler. Düştü.
İkisini de yüzmeden aldı o zaman şeyde.
Yüzmeden e, toplamda beş altı madalyaları var.
Yok yok.
Hı.
Hocam.
Yani şu an birkaç tanesini görsel olarak getirdiler.
Hocam. Hocam.
Evet.
Yok yok. Sırt yaptı. Düz yaptı. Sırt yapıyor.
Evet.
Sırt.
Sırt yüzme branşında sırtın, evet.
Sırt yüzmeden dolayı aldığını ifade ediyor. Hemen kendilerine teşekkür ediyoruz.
Sağ.
Tekrar döneceğim. Evet Feyyaz Hocam, önce başladıkları zamanki ile şimdinin
Elhamdülillah.
Evet.
arasında çok büyük bir dönem olduğu için yani bu başarılar kolaylı olmuyor herhalde, değil mi?
Evet. Şimdi <clears throat> ilk zamanlar bir geçiş dönemi süreci vardı. O geçiş dönemini atlatmak benim için, antrenör için biz e, basamaktı. O basamağı iyi bir şekilde geçtik. E, çünkü bunları ben hani sosyal çevrede görüyoruz ama nasıl davranacağım ilk zamanlarda bilmiyordum. Daha sonrasında ailelerin de bana vermiş olduğu <clears throat> güven söyleyeyim o şekilde. Yaklaşım tarzım onu belirledi nasıl davranacağım artık zamanla.
Murat Emre yukarıda kuliste diyor ki şey Murat Emre
Sesi yok.
Geliyor geliyor.
e, yüzmeyi sana öğreteyim diyor.
Geliyor.
Evet.
Şey e, Fatma oraya üfleme, e, yayındaki sesi engellemiş olursun.
Bak ses geliyor. Bak.
Murat, yüzmeyi bana öğretecek misin?
Evet, evet, öğreteceğim.
Ne zaman geleyim ben yüzme öğrenmek için?
Böylece.
Ee, ah, e, şey, e, Mayıs'ta pazartesi, çarşamba başlayacağız.
Fazla Mayıs, Mayıs'ta pazartesi ve çarşamba. Tamam, oraya geldiğimiz zaman bir röportaj yaparız ayrıyeten sizinle.
Aha.
Ee, Fatma, sen yüzmenin dışında bir şeyle uğraşıyor musun?
Yok, bakıyor.
Kaç kardeşsin sen?
E,
Annem burada. Annene bak, yardım al istiyorsan.
anne orada, a, a, aba orada, a, a, b, a, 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 var. A, sonra baba, baba, baba var, dede var, be, be, var.
Anladım. Feyyaz Hocam, siz e, Fatma'yla nasıl, Fatma'nın başarısı nasıl, iyi mi?
Evet.
Başarılı bir sporcu mu?
Ya Fatma da başarılı sporcu. Gerçekten hani benim beklediğimin üst seviyesindeler gerçekten.
Hocam ben.
Evet. Sana da sıra gelecek. Sana seni de soracağım ben şimdi. Evet, sen e, Zekiye, Ee, sen kaç kardeşsin?
Ben yirmi kardeşi var.
yirmi yaşındasın.
Evet kardeşim.
Tamam.
Küçük de küçük bir ablamı söylüyor. Ona küçük de ablamla dedi.
Annenden de yardım alalım bir.
Anneme yapıyor da yapar mı anneme?
Evet. A- Annesi kaç kardeşi var?
Yok anne şöyle
Tamam, bir ablası ve bir...
ben söyleyeceğim ya.
Ha, özür dilerim. Tamam, bir ablam ve bir kardeşim var, öyle mi?
Ve küçük küçük burada ve ablam kaçarda yirmi.
Bir de sen varsın.
Birisi var. Ablam gidiyor ablam.
Nasıl Feyyaz Hoca ile iyi çalışabiliyor musunuz? Feyyaz Hoca yardımcı oluyor mu size?
Evet yapıyor.
Yardımcı oluyor.
Evet.
Tamam. Nasıl şeyin, Zekiye'nin durumu nasıl? Yani o da mı? O da aktif, hiperaktif herhalde.
Zekiye de evet biraz hiperaktif.
Evet.
Ee, yani dediğim gibi ben onlara uyum sağlamaya çalışıyorum. Havuzun içinde farklı biriyim. Dışarıda farklı biri olmaya çalışıyorum. Çünkü öyle gerekiyor. Ee, disipline etmem lazım.
Aslında tabii aslında senin mesela amputeden dolayı bir engelin normalde var.
Evet. Evet.
Ee, ya bedensel bir engel var.
Evet.
Bedensel engelin bu işleri yapmana hiç de şey değil herhalde, değil mi?
Hiç şu ana kadar da işimde hiçbir problem yaşamadım. Ee, işimi iyi yaptığım sürece bazı şeyler görünmediğini düşünüyorum yani.
Şimdi bir de e, seninle kışın içerisinde bir şey yapmıştık. E, kayak e, macerası vardı.
Evet. <laughs>
Kayağı da seven birisin.
Evet.
Kayak yaparken e, tak, şeylere ihtiyaçlarım vardı. Yani kayak takımına malzeme ihtiyaç.
Malzemelere ihtiyaçlarım evet.
O ne oldu? Malzemeler geldi mi?
Malzemeler ne yazık ki gelmedi ya.
Tamam, o zaman biz buradan o zaman biz buradan söyleyelim.
Necmettin abi.
Feyyaz kardeşimize malzeme sözü verenler vardı. Onların isimlerini bu hafta söylemeyeceğim. Bu hafta söylemeyeceğim. Gelecek hafta o e, kişiler yardımcı olmadıkları için, yani verilmiş olan bir söz var. Feyyaz kardeşimize e, hem resmi kanallardan hem de e, bir milletvekilimiz aracılığıyla bir kayak takımının verilmesi düşünülüyordu. O herhalde ya ulaşamadılar ya da yerine getirilmemiş. Buradan söylemiyoruz. Şimdilik söylemiyoruz ama gelecek hafta o isimleri de buradan söyleriz.
Yaşıyor.
O bizim için bir herhangi bir beis teşkil etmiyor. Yani e, yöneticilerin de vermiş oldukları sözleri yerine getirmesi lazım.
Aynen.
Bu benim kendi düşüncem. E, yani Feyyaz buraya geldiği için falan söylemiyorum. Feyyaz kardeşim gibi nice engelli kardeşlerimiz var. Bunların desteklenmesi taraftarıyım. Desteklenmesi için ellerimizden gelen her şeyi e, gayret etmemiz lazım ki onları belli bir noktaya ulaştırabilelim. E, Feyyaz, mesela Fatma'nın, Zekiye'nin ya da Murat'ın en büyük eksikliği ne sence, en büyük fazlalığı ne?
Bence en büyük fazlalığı yani şu anki ülkemizin şartlarında e, nasıl söyleyeyim? Ben onların masumiyetini çok seviyorum yani.
Değil mi?
Çok masumlar ne bileyim.
En iyi tarafı masumiyetleri.
Evet.
En kötü tarafı da herhalde hiperaktifler.
Bazen beni hiç dinlemiyorlar.
Dinlemiyorlar değil mi?
Yani
Hoca dinliyor, dinliyor.
Bak ama diyor ki bak,
artık yavaş yavaş
Hoca dinliyor, vallahi dinliyor.
bak diyor ki Zeki dinliyorum diyor bak, ben
Hoca diyor dinliyorum ben.
evet, artık yavaş
dinliyorum diyor.
Dinliyor hocam.
yavaş alışıyorlar bana.
Fatma sen dinliyor musun hocanı?
Diyorum.
Seviyor musun hocanı, Feyyaz hocanı?
Şey, ma, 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 şey yap. Mama hocam.
Mahmut Hoca çıkıyor. Mahmut Hocam.
Ziçev'e gittikleri okulun antrenörü var, hocası.
Mahmut Hoca'yı da.
Mahmut Hoca bunların e, ulaşımını sağlıyor, bunlara destek sağlıyor.
Hı.
Ona da teşekkür edelim buradan.
Murat, e, Mahmut Hoca'nı sen de seviyor musun?
Hmm, e, Lisemde Mahmut Hoca çok seviyorum. Şey, Fatma Hoca da seviyorum.
Okul müdürünüz var.
Ha.
Müdür hanım var. Onu da seviyorsunuz.
Evet.
Yani Ziçev e, bizim de arada sırada programlarımıza konuk ettiğimiz
Mahmut'u seviyorum da Mahmut'u seviyorum.
Evet.
bir hocalarımız var orada öğrencilerimizle birlikte. Orada e, Ziçev'de ne yapıyorsunuz?
E,
Okulda ne yapıyorsunuz?
Lisemde bir şey e, e, yapıyor.
Galoş yapıyor musunuz? Boyama yapıyor musunuz Ziçev'e gittiğiniz zaman? Boyama yapmıyorsunuz. Galoş yapıyor musunuz?
Yok şey yapacak. Boya kalemle yapıyor, kalemle.
Tamam.
Ders kalem.
Sen ne yapıyorsun orada?
Aha, ses.
Bu iki dersi var.
Ses, ses yapıyor.
Ders, benim dersi var.
Ders yapıyorsunuz orada.
Evet.
He.
Tamam. Feyyaz, e, ilk başladıklarında biraz herhalde zorlandıktan sonra bu başarıyı elde etmeye gayret ettin.
Evet. Artık e, biz temel eğitim kısmını geçtik. Şu an e, dört stilde de yapıyorlar. İşte kurbağa, kelebek, serbest sırt.
Heh.
Artık antrenman boyutundayız yani.
Kelebek
E, bunlar elit sporcu olma boyutunda ilerliyorlar
serbest ses.
Şey var.
şu an.
Kupa.
Evet.
O.
Amputeye geçelim, biraz da amputeden konuşalım.
Evet.
Kayseri'de Melikgazi Belediyesi'nin aslında destekleriyle ampute takım belli bir noktaya geldi ama şimdi ampute takımı herhalde e, ortalardasınız da çok zor.
Evet. Zor şartlarda. <laughs>
Sıkıntı ne? Oradaki sıkıntı ne?
Şimdi ben bu hafta oynadım. Ee, bir tane ayağımız var. Bir de baş parmağımı kırdım antrenmanda. Ee, onun verdiği bir problem vardı bu hafta benim için ama hani <clears throat> e, sporcu anlamında hani bazı şartlar yerine getiremiyoruz. E, sporcu eksiğimiz oluyor. Çünkü çok fazla ampute sporcusu yok. Bizim oynadığımız yani Melikgazi şu an hep genç çocukları oynatmaya çalışıyoruz. Çünkü milli takıma da sporcu vermemiz lazım. E dediğiniz gibi Melikgazi bize destek veriyor. Onların e, ismi de bizim için önemli, Kayseri'nin ismi. Onları da <clears throat> en üst seviyede ismimizi duyurmaya çalışıyoruz. Ki duyurmaya çalıştığımızda e, basketbolumuz mesela tekerlekli sandalye basketbol e, şampiyonalar Süper Lig'e yükseldi. E, Süper Lig'de de hangi takımlar var? Galatasaray var, Beşiktaş var, Karabük var. E, bizim ampute futbolda da Osmanlı Sporu var, T S K'sı var.
Bunların destekleri biraz daha
Gerçekten
Oynuyor mu?
fazla onların
yani destek,
Sen.
sportif anlamda değil mi?
evet, sportif anlamda en fazla yani bir Galatasaray'dan bahsediyoruz.
Ben biliyorum ben.
İşte yani bu Kayseri Spor'un bir ampute futbol takımı olabilir ya da bir basketbol takımı olabilir.
Ne oluyor? Ben oynuyorum.
E, bu şekilde biz yine Memduh Başkan'a teşekkür ediyorum buradan.
Ben oynuyorum.
E, aynı zamanda da e, konu dağılmadan Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze çocuklara malzeme desteği sağladığı için teşekkür etmek istiyorum. E,
İl müdürümüzde büyük bir gayreti var. Yani bu işlerde büyük bir gayreti var.
yani evet, bu çocuklar için hiçbir zaman geri çevirmiyor beni, evet.
Yapılan, değil mi? Geri geri çevirmiyor. Ee, buradan il müdürümüze de selam ve saygılar sunuyoruz. Hemen burada e, Zeki'ye döneceğim. Sen yüzmeden başka hangi sporla uğraş, uğraştığın bir spor var mı? Yüzmenin dışında uğraştığın bir şey var mı?
Va.
Ritim derslerine gidiyorlar bunlar aslında.
Derse gidiyor onda.
Ritim derslerine gidiyor.
Ritim, evet.
Devese gidecek onlara. Ve isim hareketi söylüyorum ben.
Evet.
Ee, ondan sonra
Tamam.
karıştır annem söyle anne. Öbürü öbürü. İsim ala yaptın ya. Öbürü. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Tamam, onları öğreniyor. E, sen neler öğreniyorsun okulda da e, Fatma?
Oku. Teşe, teşe, yapıyor, teşe, okuyor. Aşağı, aşağıya e, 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 oynuyor. E, baş oynuyor.
Basket, basket oynuyor.
Ben oynuyorum.
Evet.
Ben oynuyorum hocam.
Okullarda da bas, basket oynuyor. Aslında e, anneleriniz hep burada. Annelerinizi de çıkartalım bir gün. Çünkü niye?
Ben onu atacağım.
Bir de annelerinizi de dinlemek lazım değil mi?
Atıyorum ben. Atıyorum.
Öyle değil mi Feyyaz?
Abi, ya aynen öyle. Yani büyük destekçileri, evet.
Daha hocaların dışında anneler değil mi? En büyük destekleri de aileleri.
Aile çok önemli. Hem spor hayatında hem e, farklı hayatın yönlerinde.
Düşük.
Ne düşüyor?
Ki çocuklarımız özel çocuklar. Çocuklarımız ah, özel çocuklar. Fatma, <clears throat> Zeki olsun, Murat, bunlar yani
Ben atıyorum. Bastır ve atıyorum.
Sen basket
ailelerin
Ee.
atıyorsun. Evet.
destekleriyle ilerliyorlar.
Ben atıyor baş
Evet.
Bu şekilde devam ediyorlar.
Evet. E, bu ara Murat'la da konuşalım. E, Murat, sen yüzmenin dışında başka sporlarla uğraşmak istiyor musun ya da uğraşıyor musun?
Yok.
Sadece yüzme.
He. Üzme. Şey, kelebek, kurbağa, serbest süt. Onlar da iyi.
Bak hepsini söylüyor. Kelebek, kurbağa, sırt üstü.
Ha ben biliyor musun? Kelebek, kurbağa. Ondan sonra
Süt.
sırt.
Onların hepsini, onların hepsini biliyorsun sen de değil mi?
Biliyorum.
Tamam. E, Murat, e, ileride iyi bir yüzücü olmak mı istiyorsun? Milli takıma mı seçilmek istiyorsun? Ne olmak istiyorsun?
Madem öyle istiyorsan oluyor.
<laughs> Murat'ın cevabı çok güzeldi, tamam mı?
Evet, evet.
Murat'ın cevabı çok güzeldi. Evet. Ee, gerçekten çok özel çocuklarımız aslında. Ee, bazen de işte görüntüleri çek, çek, çektiğimiz görüntüleri Vermediğiniz zaman da üzülüyorlar.
Evet.
Yani çok da unutmuyorlar. Onu da söyleyeyim.
Hı?
Evet.
Yani çocuklarımızın bir özelliği de e, gittiğimizde bu görüntüyü hani bana getirecektin ya da haberi soranlar da oluyor.
Ben yazdım.
O manada gerçekten e, çocuklarımız da o, e, bizi yanılttıkları da oluyor yani bazen.
Yani.
Ama Murat'ın cevabı çok güzeldi. Siz istiyorsanız olayım diyor. Evet. E, Fatma bu tarafa doğru dön böyle. Tamam.
Ko koşu koşu anne ya.
Yok sen o tarafa gitme. Orada annem var. Tamam mı? Ee, yok yok tamam.
Bekliyorum ya. Ha.
Ee, Zekiye seninki de e, öyle, öyle kalsın.
Düşüyor.
Yok düşmez. Öyle öyle dursun. Biraz e, zorlanmaya başladık ama programda. Evet. E, Zekiye en fazla kimi seviyorsun?
Kardeşim.
Kardeşini seviyorsun.
Ablam, babam Sivas gidiyor.
Tamam. <laughs> Tamam bunları bunları seviyorsun. Feyyaz Hoca'nı sevmiyor musun?
Seviyorum.
Seviyorum. Sen en fazla kimleri seviyorsun?
Ve e, seviyor. Ma Bana söylüyor. Burayı söylüyor hoca. O sonra yapıyor kuba. O sonra servis servis yaptım.
Anneni mi çok seviyorsun? Feyyaz Hoca'yı mı?
Annem.
Bu kadar işte, tamam.
Ben kardeşim ablam.
Be, be, be. Annemi seviyor. Ya, yardımı seviyorum. Abi seviyorum.
Ha, unuttum.
Ateşi seviyorum. O sonra babayı seviyorum.
Tamam tamam.
Annem, anne seviyorum.
Tamam.
Hepsi seviyorum.
Feyyaz Hocam hep en son sen kalıyorsun, haberin olsun. Yani bir
O sağlık olsun.
Ben seviyorum
sağ olsun.
<laughs>
ya kardeşim ya.
Seviyorsun tabii, kardeş sevilmez mi, değil mi?
Kamaz var, apık var. Onun için isim ya, kamasa. Onun için öyle e,
Be, ben onu anlamadım ama hemen Feyyaz Hoca'na döneyim geleceğim.
tamam söyle söyle tamam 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 unuttum.
Ondan sonra seninle bitireceğiz zaten. <laughs> Evet tamam. Ee, unuttu.
Unuttum kafam.
Ee, Feyyaz Hocam, e, bundan sonraki dönemlerde ne yapmayı düşünüyorsunuz? Bu e, Down sendromlu çocuklarımıza, özel çocuklarımıza yine antrenör olarak devam edecek misiniz?
Evet.
E, kayakta bir eksikliğimiz vardı ki kayakta bu, daha doğrusu sizin engelinizde olan bir branşta yapılacak bir iş değil ama onu zor da olsa başarmaya çalıştınız.
Evet.
Hedefiniz de yani e, on sene önce Kayseri'ye geldiğimde e, sizinle yaptığımız programlarda daha ampute yoktu yani ortalıkta.
Evet.
Oradan vardı.
Basketbol falan var.
E, nereden nereye e, çok güzel yani e, önünüzde o manada açıktı. Amputede milli takım seviyesine geçtiniz, hocalık yaptınız. Bundan sonraki sizin hedefleriniz ne?
E ben şimdi Aslında hedeflerim hep başkalarına yardım etmek. Yani bir zincir oluşturmak. Zamanında söyledim, hep tekrar söylüyorum. Ee, bu zincirin içerisinde siz de varsınız. Ee, başka ismini sayamadığım kişiler var. Eski başkanlarımız var. E, ben de bu zincirin içinde oluşmak isti- olmak istiyorum. E, bu çocuklara yapacağım yardımlar, e, yani farkındasınız. Yani programda bile zorlanıyoruz. Yani düşünün havuzda neler yaptı, yapabildiğimizi.
Evet.
Ben onları severek yapıyorum bu işi. E, benim amacım şu an, e, ben biliyorsunuz çaycılıktan geldim.
Evet. O hayat hikayesi ayrı bir şey, doğru.
Çaycılıktan geldim. Evet. Oradan üniversite okuduk, milli takım falan filan.
Yapmayacak.
Ben yani hiç hayal edemediğim şeyler oldu. Şimdi ben bir beden eğitimi öğretmeni, yani antrenörlüğü e, seviyorum tabii ama beden eğitimi öğretmenliğine geçmek istiyorum. Şu an onun sınavına geldim. İnşallah ilerleyen haftalarda iyi bir sonuç alırım.
İnşallah.
E, bunu da bir Kayseri'de ilk engelli beden eğitimi öğretmeni olacağım herhalde.
Büyük bir ihtimalle öyledir.
Evet. Yani o şekilde bir amacım var şu an. E, spor anlamında da bu çocukları iyi bir yerlere getirmek istiyorum. İlk tecrübem bu benim onlarla. E, daha küçük yaş gruplarıyla başlamamız gerektiğinin farkındayım. Yine ampute futbolda küçük çocukları bulup e, sosyal hayata, onları benim gibi hayata kazandırmaya çalışıyorum. E, dediğimiz gibi e, bu zincirin içinde olmak beni çok mutlu ediyor. Ben e, size de teşekkür ederim şu anlamda. Bizi göz önüne çıkarıyorsunuz her zaman. Sadece göz önüne değil, e, destek verdiğiniz zamanlar oluyor. Bunları, evet.
O bizim, o bizim asli vazifemiz, görevimiz.
<laughs>
Biz onu seve seve, seve, seve yapıyoruz. Bir sıkıntımız yok. Evet.
Yani kayak anlamında da ben çok uğraştım. Çok uğraşmamın sebebi şu. Türkiye'de bir tane ampute kayakçı, yani tek ayaklı ilk kayak ben olduğum için, başka bir örneği de olmadığı için zorluk yaşadım. Hem federasyon anlamında, hem malzeme anlamında, lisans anlamında. E, bu seneyi boş geçtim. İnşallah seneye daha iyi bir başarı elde ederim. Benim hedefim her zaman yüksek. Hedefimi inşallah başaracağım. Ben olimpiyat yarışçısı olmaya çalışıyorum.
Hedefim bu diyorsun.
Evet, olimpiyat istiyorum yani.
İnş, inşallah. İnşallah.
İnşallah.
İnşallah bekliyorum.
Aynı zamanda da hani biz engelli bireyler olarak e, seminerler yapıyoruz. Küçük anaokulu gruplarına gidiyoruz. Orada engellileri, engelli branşını tanıtıyoruz. E, bu konuda da hani bizden destek isteyen, gerek Milli Eğitim Müdür, Müdürümüz de bunu e, bizden isterse biz seve seve yaparız. Gideriz, seminerler veririz. Sosyal e, çevrede bizden faydalanmak isteyen olursa seminer anlamında, yani <clears throat> engelliler tanımaları için bu seminerlere de katılabiliriz. Bu düşünceleri olursa Milli Eğitim olabilir, valiliğin böyle bir şey olabilir. Yani biz her zaman seve seve destek veririz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Efendim sağ olun. Size de teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Programımıza geldiğiniz için sana da teşekkür ediyorum Fatma.
Anne.
Murat, Emre, sana da teşekkür ediyorum programa geldiğiniz için.
Programı da burada kapatıyoruz. Evet sevgili izleyiciler, bir Kayseri Gündemi programının sonuna geldik. Bugün çok özel çocuklarımız vardı bugün konuk olarak. Ee, onların bir projeleri vardı. Engelliler Kulaç Atıyor projesinde yüzme e, konusunda nereden nereye geldiklerini dilimiz döndüğünce Feyyaz Hoca ile birlikte anlatmaya gayret ettik. Ben Fatma Köse'ye, Zeki, Zekiye Bölükbaşı'na, Murat Emre Yıldız'a ve emeği geçen herkese, bu çocuklarımıza, annelerine ve babalarına ayrıyeten teşekkür ediyorum. Bir başka programda tekrar karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.